Fanatik. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi listesini açıkladı. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi kadrosu belli oldu. Ülkemizi bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde temsil eden ve gruplara kalan Galatasaray Avrupa Ligi'nde forma giyecek yirmi beş kişilik listesini açıkladı. Marcão listeye alınırken Galatasaray'da Oğulcan Çağlayan, BarışAlperYılmaz ve Emre Akbaba UEFA kadrosunda yok. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi A listesinde bulunan oyuncularının isim listesi şu şekilde. bir Fernando Muslera, yirmi yedinci Christian Luyindama, ikinci DeAndre Yedlin, otuzuncu Atalay Babacan, dördüncü Taylan Antalyalı, otuz üçüncü Alexandru Cicaldau, beşinci Alpaslan Öztürk, kırk beşinci Marcão Teixeira, altıncı Patrick Van Aanholt, elli üçüncü BarışAlperYılmaz, yedinci Kerem Aktürkoğlu, elli dördüncü Emre Kılınç, sekizinci Ryan Babel, altmış altıncı Arda Turan, on birinci Mustafa Muhammed, altmış yedinci Halil Dervişoğlu, on üçüncü İsmail Çipe, seksen dokuzuncu Sofiane Feghouli, on dokuzuncu Ömer Bayram, doksanıncı Mbaye Diagne, yirmi birinci Olimpiu Morutan, doksan üçüncü Sacha Boey, yirmi ikinci Berkan Kutlu, doksan sekizinci Berk Balaban, yirmi beşinci Victor Nelsson. A Spor. Galatasaraylı futbolcu Yunus Akgün Adana Demirspor'a kiralandı. Galatasaray'ın kadro planlarında kendisine gerekli yeri bulamayan Yunus Akgün, Süper Lig'in yeni ekibi Adana Demirspor'a kiralandı. Yunus, geçtiğimiz sezonda Adana Demirspor'da kiralık forma giyiyordu. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonu Adana Demirspor'da kiralık olarak geçiren Yunus Akgün'ün yeni takımı belli oldu. Süper Lig'den birçok teklif alan yirmi bir yaşındaki oyuncu, yeniden Adana Demirspor'a kiralandı. yüz elli bin euro karşılığında kiralanan Yunus için beş yüz bin euroluk satın alma teklifi ise kabul edilmedi. yirmi bir yaşındaki oyuncunun Galatasaray ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fanatik. Galatasaray'da son dakika Marcão gelişmesi. Galatasaray'da Brezilyalı savunmacı Marcao'nun Süper Lig'in birinci haftasında Giresunspor ile oynanan maçta Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı hareketin cezası belli olmuştu. Marcão, yüz elli bin euro para cezası aldı. Bu cezanın ardından yirmi beş yaşındaki savunmacı sarı kırmızılı takımın bugün gerçekleştirdiği Trabzonspor maçı idmanında yerini aldı. Galatasaray, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Lig sezonu dördüncü haftasında Trabzonspor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına sabah yaptığı antrenmanla sürdürdü. Milli takım kamplarında bulunan Fernando Muslera, DeAndre Yedlin, Christian Luyindama, Victor Nelsson, Alpaslan Öztürk, Taylan Antalyalı, Alexandru Cicaldau, Sofiane Feghouli, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, BarışAlperYılmaz, Mustafa Muhammed ve Halil Dervişoğlu antrenmanda yer almadı. Sakatlığı süren Arda Turan'ın tedavisine devam edildi. Sarı Kırmızılılarda olay adam olan Marcao'nun cezası dün belli oldu. Sarı Kırmızılılar aldığı kararlar yirmi beş yaşındaki savunmacının cezasını belirledi ve şu ifadelerle cezayı açıkladı. Oyuncumuz Marcos de Nascimento Teixeira'ya G Z T Giresunspor Galatasaray A Ş.
Maçında yaptığı disiplin cezası gereken hareketleri nedeniyle, Galatasaray Sportif A Ş Yönetim kurulunca alınan kararla yüz elli bin euro tutarında para cezası verilmiştir. Bu açıklamanın sonrasında bugün gerçekleştirilen idmanda Brezilyalı stoper takımla birlikte çalıştı. Kerem Aktürkoğlu'nun milli takımdan dönmesi sonrasında ikilinin nasıl bir poz vereceği merak konusu oldu. A Spor. Galatasaray İrfan Can Eğribayat transferinden vazgeçti. İşte sebebi. Son olarak adı Fenerbahçe ile de anılan Halil Dervişoğlu'nu kadrosuna katan Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Fernando Muslera'ya alternatif olarak Göztepe forması giyen İrfan Can Eğribayat'ı renklerine bağlamak isteyen Sarı Kırmızılılar, genç file bekçisinin transferinden vazgeçti. Yaz transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala oyuncu arayışlarını sürdüren Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Brentford'dan Halil Dervişoğlu'nu kiralık olarak kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar, Fernando Muslera'ya alternatif olacak bir kaleci kadrosuna katmak istiyordu. Bu bölge için Süper Lig ekibi Göztepe'de forma giyen İrfan Can Eğribayat'ı gündemine alan Sarı Kırmızılıların, yirmi üç yaşındaki file bekçisinin transferinden vazgeçtiği öğrenildi. Göztepe dört milyon euro istedi. Sabahın haberine göre, yerli kaleci arayan Galatasaray'da listenin ilk sırasındaki İrfan Can Eğribayat için Göztepe, dört milyon euro istedi. Galatasaray'a bu ücret çok geldiği için transferden vazgeçildi. Rizespor ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek Gökhan Akkan da gündeme gelirken iki kulüp arasındaki gerginlik bu işi imkansız hale getirdi. Galatasaray'ın kaleci transferi şimdilik zora girdi. İrfan Can Eğribayat kimdir? otuz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Adana'da dünyaya gelen İrfan Can Eğribayat, futbola Adanaspor altyapısında başladı. iki bin on beş yılında A takıma yükselen genç kaleci, iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir sezonu başında beş yüz bin euro bonservis bedeli karşılığında Göztepe'ye transfer oldu. Geçtiğimiz sezon İzmir ekibiyle gösterdiği başarılı performansla dikkatleri üzerine çeken İrfan Can, bu sezon ligde çıktığı üç maçta kalesinde dört gol gördü. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam eden yirmi üç yaşındaki eldivenin güncel piyasa değeri ise üç nokta üç milyon euro. SporX. Galatasaray'da Gedson için bir görüşme daha. Gedson defteri kapanmadı. Avrupa Ligi için yirmi beş kişilik listesini Perşembe akşamı U E F A'ya bildiren Galatasaray'ın Süper Lig için sekiz Eylül'e kadar transfer hakkı bulunuyor. Falcao'nun sözleşmesini fesheden Sarı Kırmızılı Kulüp, yabancı kontenjanında bir kişilik yer açtı ve Gedson Fernandes defterini kapatmadı. Son bir görüşme olacak. Fatih Terim'in takımında ısrarla görmek istediği Gedson, Avrupa Ligi'ne yetişmese de Benfica ile birkaç gün içinde son bir görüşme gerçekleşeceği ortaya çıktı.
Portekizli Yıldız için teklifini yükseltme kararı alan yönetim, bonuslarla on milyon euroyu bulan önerisini Benfica'ya sunacak. Galatasaray'ı istiyor. İlk on bire giremediği için Benfica'da mutsuz olan yirmi iki yaşındaki orta sahada Galatasaray'a dönmek istiyor ve Portekizli yetkililerden kolaylık bekliyor. sekiz Eylül'e kadar zorlanacak. sekiz Eylül'e kadar Gedson için şartlarını zorlayacak Sarı Kırmızılıların sekiz numarada başka alternatifi bulunmuyor. on iki milyon euro ısrarı. Beşiktaş'ın çekilmesiyle eli güçlenen Galatasaray, on iki milyon euro talep eden Benfica'yı indirime zorluyor. Sabah, Mehmet Özcan. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.